Oğuzkan bu? Neydi bu?
Tamam.
Tavşan. Evet, aferin sana. Bu?
Bebek.
Aferin.
Bebek.
Bu?
Ananas.
Aferin.
Ananas.
Bu?
Çam.
<laughs> Ben miyim bu?
Evet, kendi.
Bu?
Ördek.
Tavuk.
Tavuk.
Bu? Yengeç.
Yengeç.
Evet. Bu?
Üstü fırlanıyor. Manga.
Penguen. Aferin. Bu?
Manga.
Aferin. Bu?
Ananas.
Aferin.
Bizim makine
Bu? Bu?
Bizim makine
Bu, bu.
Gol.
Bu? Bu? Buraya bak. Oğuzkan.
Maymun.
Aferin sana. Bu?
Günaydın böcek.
Bu ne?
Balık.
Aferin. Bu?
Balık.
Aferin. Bu?
Balık.
Bu da balık. Aferin. Bu?
Ha, bu anne.
Annen. Aferin. Bu?
Bu kaplumbağa.
Aferin sana. Bu?
Sincap.
Aferin sana. Bu?
Kuş.
Aferin. Bu?
Diş.
Geyik. Aferin. Bu?
Kedi.
Kedi mi? Rakun.
Rakun.
Bu?
Miyav.
Evet, miyav. Doğru. Musab, biraz sessiz olalım. Bu?
Kaplumbağa.
Aferin. Bu?
Koyun.
Koyun. Aferin sana. Bu?
Aslan.
Aslan. Aferin.
Baba, Aslan.
bu? Bu da aslan. Aferin.
Anne.
Bu boş.
Aslan aslan yapıyor.
Bu?
Ne?
Ne bu?
Balık.
<laughs> Balık, evet, fok.
Fok.
Bu? Bak bu. Bu neymiş? Oğuzkan.
Abi, içine.
Bu ne bu?
Kelebek.
Aferin. Bu?
Kelebek.
Evet, bu da kelebek. Bu?
Ördek.
<laughs> Tavuk.
Tavuk.
Bu? Kurbağa.
Kurbağa.
Evet. Bu?
Neymiş bu? İnek.
İnek.
Evet. Bu?
Bu ne?
Bu koala.
Buraya.
<laughs> Kolala. Bu?
Gul.
Koyun. Bu?
Geyik.
Aferin, geyik. Bu?
Sincap.
Sincap. Kanguru.
Angur.
Bu?
İnek.
Aferin. Bu?
Kupa.
Aferin sana. Bu?
Yengeç.
<laughs> Aferin. Bu?
Ördek.
Aferin kuzum. Bu?
Kedi.
Evet, olabilir.
Bu?
Bu köpek.
Bebek.
Aferin. Bu? Kanguru.
Kanguru.
Evet. Bu?
Sincap.
Tavşan.
Tavşan.
Evet. Bu?
Çam.
Ben miyim bu?
Evet, sensin.
Bu?
Anne.
Annem mi bu?
Evet, anne.
Bu?
Kedi.
Aferin, kedi. Bu?
Ördek.
Aferin. Bu?
Baba diyor.
Fok.
Baba.
Fok bu, fok.
Fok.
Evet. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kal.